Merhaba, Sibel Tarakçı ben. Atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte saksı boyayalım istiyorum. Eski saksılarımızı değerlendirelim. Ya da saksı olması şart değil. Bu bir cam kavanoz da olabilir. Kullanmadığınız, içine çiçeklerinizi koyabileceğiniz bir obje de olabilir. Boyama demeyelim de tekstürle üzerine doku katarak değişik bir hava verelim istiyorum. Biraz da antik görünüm verelim. Beraber hem eğlenelim hem de bir şeyler yapalım. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve özellikle zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Evet, eski bir saksım vardı, güzel yıkadım. Önce üzerine mat siyah bir boya geçiyorum. Neden? Kullandığım doku malzemesi toprak tarafından çekilmesin istiyorum. Aslında bir gesso da hazırlayabilirdim. O gessoyla kaplayıp ondan sonra da işleme başlayabilirdim ama elimde siyah boya vardı. Onunla üzerinden bir geçtim. Şimdi karbonat ve boyayı karıştırarak biraz sertçe bir karışım hazırlıyorum. İçine herhangi bir su, bir şey koymadım. Çünkü istiyorum ki o karbonat biraz böyle şeyli kalsın, pütürlü kalsın istiyorum. Ve bir fırça yardımıyla şimdi kurumuş olan saksımın üzerine gelişi güzel, çok da fazla dökülmesine izin vermeden parçacıkların kalmasını istiyorum.
İçine de güzel kapladım. Aynı renkle, aynı dokuyla. Çünkü mesela sehpanızın üzerine bıraktınız, İçine bir iki bir şey koymak istiyorsunuz. İçinin de tekstür kaplanmasını istedim. Şart değil ama bir uyum olsun istedim. Şimdi yavaş yavaş boyamaya geçiyoruz. Ben kahverengi ve turkuaz kullanacağım. Kahverengi zemini yapacağım. Turkuazla eskitme yapacağım. En sonunda da biraz bronzla hafif bir parlaklık katacağım. Güzel olacağını düşünüyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Sizler de evde eski objelerinizi değerlendiriyor musunuz? Yeniliyor musunuz? Bu son yıllarda valla artık hayat pahalılığından mıdır? Çok fazla kendin yap. Evde işte değerlendirme şeyleri çok öne çıktı. Tabii bu konuda çok da video var artık. Kaynak var. Oradan da esinlenebiliyoruz. Ben çok keyif alıyorum. Zaten sanat bütün hayatımı kaplıyor. Ama gönlüm de oradan oraya. Bugün saksı yapıyorum. Yarın başka bir şey yapıyorum. Yeniliğe, öğrenmeye çok açığım. Seviyorum. Haydi devam edelim.
Bronz ne güzel bir parlaklık verdi değil mi? Bir anda antik bir havaya büründü. Evet, işte bitti. Şimdi artık kuruma zamanı. Yorumlarınız benim için çok önemli. Siz neler yapıyorsunuz? Beğendiniz mi? Bundan sonra ne çekelim, ne yapalım? Fikir verin bana. Ben çekerim, yaparım elimden geliyorsa. Beraber eğleniriz. Beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Ve izlediğiniz için. Sevgiyle kalın, sanatla kalın. Öpüyorum hepinizi.